Selamlar, ben Semih. Supercell yeni dengelemeyi bugün paylaştı ve genel olarak ben beğendim ve şaşırdım. Evrimi kafes ve çalı güçlendirmesinden tut bir sürü güzel şeyler var. Bugünün konsepti şu: büyük mücadeleyi tamamlamaya çalışırken her maç önce dengelemeleri size duyuracağım. Sonra konuşmak istediğim şeyler olsa da maçın içinde konuşacağız. Bu arada önemli bir duyurum daha var. elli kişiye paralı özel bir emojiyi bedava hediye etmek istiyorum. Katılmak isteyen arkadaşlar şunları yapsa katılmış oluyorlar. Bu videoya beğeni atmak ve yoruma katılıyorum yazmak ve oyuncu etiketinizi bırakmak. O zaman hadi başlayalım. Bu video bittiğinde tüm dengelemeleri öğrenmiş ve fikir edinmiş olacaksınız arkadaşlar. Bu desteği dengelemeyi tanıtmak için özel yaptım. Çünkü burada dengeleme madeni var. Evrime köstebek çok değişiyor. İkinci ve üçüncü defa çıktığında artık rakipleri ittirmeyecek. Ayrıca köstebekten çıkan goblinler artık kuleye vurmadan önce biraz bekleyecek. Ama artık ikinci dalışından bir garanti goblin çıkartacak. Evrimi çarpmadan üçüncü çarpış kaldırıldı. Ama ikinci çarpış normal çarpma kadar vuracak. Goblin laneti artık saniye başına daha hızlı vuracak, daha fazla vuracak yüzde yirmi ve Tesla artık yüzde sekiz daha hızlı vuruyor. Goblin yıkıcının koşma formunun canı yüzde otuz azaltıldı ve Goblin makinesinin canı yüzde beş arttırıldı. O zaman hadi maça geçip konuşmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Köstebek'le başlarken şunu söylemek istiyorum. Her maçta farklı dengelemeleri konuşacağız. Yani bu maç içinde nasıl yorumlayacağım bu kadar dengelemeyi bilmiyorum ama deli dolu bir video olacak. Kartları attıkça yorumlamaya başlayalım. Mesela Tesla'ya güçlendirme geldi, daha hızlı vuruyor demiştim. Ama Tesla zaten en iyi binaydı. Neden bu geldi biliyor musunuz? Önümüzdeki maçlarda göreceğiniz gibi evrimi Tesla'yı öldürecekler arkadaşlar. İskelet Kral'ın özelliğini basarsa Goblin laneti var. Çok güzel. İskelet Kral'ın iskeletleri tabii ki de klonlu sayıldığı için hemen anında Goblin'e dönüştüler. Goblin yıkıcı bıraktık. Şimdi Goblin yıkıcı sonunda nerf alıyor. Yani ciddi de bir nerf bu arada. Yani torpili vardı Supercell'den ama artık o torpil bitti gibi gözüküyor. Goblin makinesi basalım, tanklasın Goblin yıkıcıyı. Güzel, hala tanklayacak. Koşuyor şu an. Çok güzel çarpma ama Goblin makinesi o kadar çöp ki hiçbir işe yaramıyor. Şimdi şöyle bir gerçek vardır arkadaşlar. Clash Royale'de bir tank kartın canını yüzde bir bile arttırsanız, atıyorum dev gibi bir kartın, bayağı fark ediyor. Ama Goblin makinesi o kadar çöp ki şu anda yüzde beş arttırılsa bile canı bence fark etmeyecek. Umarım yanılırım bu arada. Goblin makinesini ben mekaniğini çok beğeniyorum. Bu adam iskelet kral, büyücü ve boşluk attı. Yani iksir golem destesi oynuyor zaten belli. Evet. Hemen Goblin yıkıcıyla alan vuralım. Çok zorlama saldırıyor. Bütün iksirini attı. Bunun sonrası var. Kuleyi vermedik. Çok iyi. Goblin makinesiyle basalım. Bunu tutamaması lazım mesela.
Gene var ya, iyi kurtardı kendini. Ama sağ kuleyi vermeyebiliriz hala. Maç başa baş. Goblin yıkıcı bırakalım. Vay be, Goblin yıkıcı metadan düşecek ya. Düşmeyebilir bu arada hala. Hala tutunabilir. Bu arada ben popüler olmayan bir fikir söylemek istiyorum. Bence Goblin laneti zaten güçlüydü. Böyle bir güçlendirme bence olmamalıydı. Çünkü mekanik olarak hiç güçlü olmaması gereken bir kart bence. Oyunda olmamalı yani. O yüzden değişik zamanlar bizi bekliyor. Ben de merak ediyorum. Hadi bakalım. Defans oluşturmaya devam, adam fena geliyor. Bir Tesla daha. O bombacı vurmasın. Oraya evrimi çarpmaya yapıştıralım, garanti olsun. Güzel savunuyoruz. Evrimi köstebeği döndürmek için salladım köstebeği. Desteği döndürelim, fazla vaktimiz kalmadı. Buradan çıkamaz, bence kazandık. Vay be. Evrimi köstebek de metadan düşecek bence. Asla eskisi gibi olmayacak. Bakar mısınız, Goblin laneti şimdi bile güçlü. Evrimi Pekka büyük mücadelede oynanmıyor ama en azından şunu söyleyeyim. Kelebeklerden topladığı can azaltılacak. Boşluk büyüsü tek birliğe vurduğunda artık çok daha az vuracak. Ve evrimi büyücünün kalkanı artık daha az ittirecek. Şimdi evrimli Pekka oynanmadığı için evrimi büyücü destekleyip hadi bakalım maçta yorumlayalım. Hemen haydut açılışla başlayalım. Bu arada geçen maçta ben evrimi çarpmayı yorumlamayı unutmuşum arkadaşlar. Evrimi çarpma bayağı değişecek ya. Üçüncü vuruşu yapmaması çoğu durumda sıkıntıya sokacak bu arada. Elimizdeki kartların hepsi çok pahalı olduğu için mecbur Kara Prens'i bekleyeceğim, sonra çarpma atacağım. Önemli bir kart çıkarmak istemiyorum elimden. Bu arada ben böyle dengelemeleri yorumluyorum. Birazcık eleştirel konuşuyoruz ama bunların hepsi olması gereken güzel şeyler. Yani oyunu daha sağlıklı bir duruma götürür. Boşluğu bile kuleye doğru vurarak attım çünkü sonra elektrozlar durdurabiliriz basitçe. Hadi be Pekka. Orada olabilecek bütün talihsizlikler oldu. Elektro büyücü yüzünden gitti mızraklara vurdu Pekka'mız ama olsun, sorun yok arkadaşlar. Şimdi bütün bunlar bizim iksir karımız, elimizdeki iksirler. Bir anda köprüden basabiliriz koç binci artı haydutla. Bakalım yakalanacak mı?
İyi, güzel tuttu. Ben comeback atmaya çalışacağım bu arada. Bu maçta comeback atabiliriz bu arada. Şimdi arkadaşlar şunu söylüyordum ben de tam olarak. Dengelemenin hepsi oyunu iyiye götürür. Mesela Goblin makinesi güçlendirme aldı, artık daha iyi, daha iyi olması lazım çünkü. Mesela Pekka evrimi güçlüydü, güçsüzleştirmesi lazımdı. Evrimi büyücü güçsüzleştirmesi lazımdı. Derken oyun daha sağlıklı bir duruma geldi. Ben son zamanlarda Supercell'in bu dengelemeni falan beğeniyorum arkadaşlar. Kötü bir şey olduğunu söylüyorum zaten, biliyorsunuz. Hemen Jesse'yi çevirdik. İyi bari elinden mini Pekka çıkarttırdık. Önemli bir kart onun için çünkü. Mecbur arkadan büyücüyü bırakalım. Bu arada büyücü güçsüzleştirmesi kesinlikle hak ediyordu. Bence hatta büyücü güçlü olmaya devam edecek. Durun, evrimi çarpmayla kıvılcımı mahvedebiliriz. Bravo. Harbi çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Evrimi çarpma bunu yapamazdı mesela dengeleme sonrasında. İyi, maç tekrar döndü. Ama harbi evrimi çarpma bayağı güçlü şu anda. O yüzden bence güçsüzleştirmeyi hak ediyordu. Pekka da hak ediyordu. Büyücü de hak ediyordu. Yani dengelemenin hepsi güzel. Boşluk da hak ediyordu. Bakın şimdi kıvılcıma nasıl vuruyor boşluk. Artık bunu yapamayacak mesela. Yani diğer kartlara şans verilecek demek. Diğer büyülere, alev topu, zehir. Sevindim yani. Evet, bir de arkadan Pekka basalım. Çünkü o kartlarımıza uğraşıyor şu anda. X'i kaybediyor. Yine Pekka arkası büyücü yapabiliriz ya. Adamın büyük büyüsü yok ya. Hiçbir şey yapamıyor büyücüye. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu Pekka, büyücü, çarpma, boşluk hepsine büyük güçsüzleştirme geliyor ya. Aslında bu kartları öldürmeyecek. Sadece dengeli yapacak. O yüzden üzülmeye hiç gerek yok. Şu boşluğa bakar mısınız? Çok güçlüydü ya. Hemen basalım her şeyi. Mini Pekka atacak oraya. Bir Pekka daha geçmiş olsun. Buradan kurtulamaz. Hele hele elimde evrimi çarpma var. Yani işin kısası arkadaşlar, bence bu dengelemeler çok iyi oldu. Çünkü diğer destelerin de yolu açılacak bu dengelemeyle beraber. İyi oyundu. Şimdi diğer dengeleme açıklayayım size. Evrimi testi artık öldükten sonra şok dalgasını hiç çıkartmayacak. Topçu kulesi ilk vuruşunu artık yüzde otuz üç daha yavaş yapacak. Bombacı artık yüzde iki daha az vuracak. Ve bu bayağı önemli detay. Maçta sebebini söyleyeceğim. Direkt köstebekle başlayalım. Yani bayağı bir şeyler değişiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunda. Tamam, karşıda prens var ve prense karşı korumalarımız bayağı sağlam. O yüzden korumalara güveniyorum ben. Bu zırhıyla yavaşlatalım. Tesla'ya doğru çekelim.
Tamam, savunmayı kusursuz yaptık. Bir de tomruk. Hiç hasar almadık oklar dışında. Şimdi Supercell belli ki şunu yapmaya çalışıyor. Normal Tesla'yı ön plana çıkartıp evrimi Tesla'yı daha güçsüz yapmaya çalışıyor ki haklılar bu arada. Karşıda evrimi Tesla varsa hiçbir şekilde geçemiyordunuz zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Ve artık daha iyi oldu. Yani evrimi Tesla ilk çıktığı zamana döndü diyebiliriz. Normal Tesla zaten güçlüydü. Bence normal Tesla'yı güçlendirmeye gerek yoktu, onu söyleyeyim. Ve şu detayı da vermem lazım. Bu dengelemeler son hali değil. Hala bir değişiklik olabilir. Onun da videosunu çekerim. O kadar belli ki köprüden dev goblin geleceği, evet. Tamam, çok iyi savunduk. Şimdi bombacının neden yüzde iki nerf aldığını size söyleyeyim arkadaşlar. Bombacı eskiden ruhları tekliyordu biliyorsunuz. Eskiden buz ruhu, ateş ruhu ne atarsanız atın bombacı teklediği için bombacıdan hasar yemek zorunda kalıyordunuz. Ama artık bombacı ruhları tekleyemeyecek ama barbarları üç vuruşla öldürmeye devam edecekmiş arkadaşlar. Öyle bir şey okudum, Supercell tarafından bize mesaj geldi. O yüzden bombacı tabii ki eskisi kadar güçlü olmayacak ama hala güzel. Köstebek illaki vurur evrimi çünkü. Adamda en güzel cevap olmasına rağmen her türlü vuruyor ya. Bu evrimi köstebek çok iyi kart. Bir de diğer güzel kart evrimi Tesla. Vay be, artık evrimi Tesla asla eskisi gibi olmayacak. Ama ben söylemiştim arkadaşlar, bedava evrim alırken demiştim ki evrimi Tesla nerf yiyecek garanti demiştim ama <laughs> işte zamanı buymuş demek ki, bu kadarmış. Başka bir Tesla daha geldi. Bu Tesla birazcık önde olduğu için muhtemelen köprüden onu öldürmeye çalışacak. Biz de şövalyeyi koruruz. Artık prensler köprüden zıplıyor biliyorsunuz yani birkaç yıldır, o yüzden korumak lazım. Hazır elde kara prens yokken köstebeği sallayalım. Şu an için sağlam gidiyoruz. Tomruk basalım desteği döndürmek için. Zaten bu maçta tek yaptığımız Tesla döndürüp sonra Tesla'yı korumak. Ki buna rağmen siz niye Tesla'yı güçlendiriyorsunuz bilmiyorum. Ki bomba kulesi mesela daha az kullanıyor Tesla yüzünden. Ben bunu mesela Supercell'e söyleyeceğim arkadaşlar. Bence Tesla'nın güçlendirilmesine şu an gerek yok. Onun dışında ben Goblin lanetini de pek beğenmedim güçlendirilmesini. Bunlar benim fikirlerim arkadaşlar. Sizin de fikriniz varsa, aklıma gelmeyen varsa mutlaka yazın. Şu evrimi Tesla'nın verdiği güvene bakar mısınız? Eyvah, Dev Goblin dönmedi. Ah, solo öldüremedi o kartlar. Dayanamadı şövalye. Comeback atmamız lazım. Full odaklanmamız lazım, hadi bakalım. Evrimi köstebek garanti vurur zaten. Güveniyorum ben köstebeğe. Aha, bir tane Goblin vurdu. İlla vuruyor ya. <laughs> Tesla döndürmeye devam. Tesla en güçlü bina. Açık ara daha iyisi yok ya. Düşünüyorum, hakikaten yok. Hadi comeback atmak için biraz daha agresif oynamaya başladım fark ettiyseniz. Tamam, daha çok agresif oynamayalım çünkü muhtemelen bunu kaldıramayabiliriz.
Savunma güzeldi, hemen saldırmamız lazım. Fark bayağı açıldı. İşte bir hataya bütün maç değişebiliyor ya. Köstebek vuracak. Sallarım, elinde kara prens yok. Oo, ne vurmuşuz ya biz sağ tarafa. Tamam, bu maç bizde. Oyun harbi değişecek arkadaşlar. Şu an gördüğünüz çoğu şey önümüzdeki sezonda olmayacak dengeleme geldiğinde. Artık ne evrimi Tesla bu kadar güçlü olacak, ne evrimi köstebek bu kadar güçlü olacak, ne evrimi çarpma bu kadar güçlü olacak. Ya bayağı şeyler değişecek oyunda. Hoşuma gitti, yalan söylemeyeceğim. Zaten biz tavsiye ediyoruz Supercell'e bunları böyle böyle yapın diye. Sağ olsunlar son zamanlarda da dinliyorlar bizi. Evet, şimdi asıl böyle dengelemenin şaşırdığım noktasına geldik. Evet, dengelemeleri okuyorum. Buradaki hepsini güçlendirme arkadaşlar. Evrimi kafese güçlendirme geldi. Artık kafesin içine aldığında daha fazla vuracak, daha hızlı eritecek rakibin kartlarını. Sonrasında artık iskelet fıçısı patladığında daha çok hasar vuruyor. Ve şüpheli çalı kartı artık daha hızlı ilerliyor, yüzde elli. Evet, bu dengelemeler bence konuşulacak dengelemeler. Bu arada harbi harbi konuşulacak dengelemeler. Bir kere ben Topçu Kulesi'nden bahsetmeyi unutmuşum, onu bir bahsedeyim. Topçu Kulesi artık daha az tercih edilecek tabii ki de. Ve Prenses Kulesi'nin ben artık en iyi kule olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Zaten Hançer Düşesi ölüydü. Ve evet, Prenses Kulesi bence artacak kullanımı. Elektrodevi çok rahat savunuruz. Şüpheli çalıya atalım, saldırsın bari. Hemen ana kuleye çekiyoruz. Tamam, çok iyi. Ana kule aktivasyonu geldi. Rahatla savunduk. İksir karımız da var. Oh, iyice kâra geçtik o bombacıyı attığı için. Biz en iyisi arkadan muhafızlara çıkalım. Bayağı bir avantajımız var biliyorsunuz. Şimdi evrimi kafes güçlendirmesi. Bence gerek yoktu yani. Ben evrimi kafes kullanan birisi olarak söylüyorum. Harbi gerek yoktu ama hoşuma da gitti ya, yalan yok. Ama tabii kullanımı az ama bence güzel bir karttı. Atıcı atarsa cehennem eşiğini bırakır çünkü elektro devi oynayanlar genelde atıcı da oynuyor. Dart Goblin'e baskı yapalım. Bıraktım cehennem eşiğini. Çok güzel baskı yapıyoruz bu arada. Bu maç eğlenceli geçecek. Bayağı antiz bence. Kasır kasır kullandı. Hemen iskelet fıçısını basalım köprüden şöyle. Top yıkılır yıkılmaz. Adam şu an çırpınıyor. Sadece çırpınmaya çalışıyor.
Avantajımız devam ettiği için nerede yakalanacak bilmiyorum. Birazdan yakalanabilir yani. Şimdi avantajımız devam ediyor. Nerede yakalanacak bilmiyorum yani. Birazdan bile yakalanabilir. Neyse muhafızlarla çıkalım arkadan. Bu sırada da iskelet fıçısından bahsedeyim. Zaten son yılların çöp kartlarından bir tanesi iskelet fıçısı. Ama şayet bu hasar arttırılırsa artık kuleye vurmak için, patlatmak için kullanabilecek bir karta dönüşebilir. O yüzden benim hoşuma gitti, gerekiyordu zaten. Gerekli şeyler yapmışlar. Şöyle balıkçı atıcıyı çekelim. Baskı yapmaya devam. Sağlı sollu saldırıyoruz. Hadi bakalım birazdan evrimi kafes atacağız. Bence evrimi kafes zaten güçlü. Tek sıkıntısı şu, her desteğe gitmiyor. O yüzden kullanılmıyor. Yoksa şundan güzel kart mı var ya? Amaçlarını yazmışlar evrimi kafesini güçlendiriyoruz diye. Büyülere karşı daha dayanıklı olmasını, yani daha hızlı işini halletmesini yazmışlar. Mantıklı. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, bir yandan çalı kartının güçlendirilmesi harbi iyi olmuş. Yani eskiden niye alayım ki desteme falan diye derdim ama şimdi baskı yapacaksa evet kullanabilir. İskelet fıçısı çok güzel vuruyor ya. Adama çok adiyiz. Adama üzüldüm ben şu an. Garibim Elektrodev oynamaya çalışıyor şu an. Elektrodev çöpün çöpü oldu artık ya. Ben bile bıraktım. Artık adamın acısına son verme vakti geldi. Ben genel olarak bu arada dengelemeleri beğendim arkadaşlar. Clash Royale şu an iyiye doğru götürüyor. Belki bir şeylerin başlangıcıdır bu. Hani iyiye gidişin bir başlangıcıdır. Kim bilir neler gelecek oyuna daha. Şimdi benden çok istenilen ama video içeriği olarak asla yapmadığım bir şeyi bir maçlık yapmak istiyorum. Dengeleme gelen bütün kartlarla yapabileceğim en iyi desteği yaptım. Ve after party gibi bir şey yapacağız. Yani genel olarak her şeyden konuşacağız dengelemeden. Hadi bakalım. Köstebek'te başlarken şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu dengelemeyi on üzerinden sekiz veririm. Çünkü fark ettiyseniz her zaman metada bir en güçlü kartlar var. Ne bileyim Evrimi Pekka olur ki zamanında Hançer Düşesi, Dev falandı. Ama sonunda Clash Royale belki de sağlıklı pozisyona geçiyor. Mesela boşluk oyuna geldiğinden beri güçlü. Evrimi büyücü de güçlü. Yani artık bunların metadan çıkması demek yeni şeylerin, yeni tarzların ortaya çıkması demek. Oo, yıldırım attı, altı x hemen Pekka'yı bastım köprüden. Balıkçıya güveniyor herhalde, evet. Ortaya çekecek ve savunacak. O zaman köprüden Goblin iksiri bırakalım, iksir yok. Kulede patlar mı? Güzel denemeydi. Yalnız hayalet bence tek yemeyecek. O yüzden oraya bir Goblin büyüsü atacağım. Güzel, yoksa bayağı hasar yiyebilirdik. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu adam belli ki Kraliyet Devi oynuyor ama Kraliyet Devi'ne karşı bizim Pekka'mız olması bizim anti olduğumuz anlamına gelmiyor. Çünkü onda da balıkçı var mesela. O yüzden dikkatli oynayalım. Bizim destemizin uydurma bir deste olduğunu unutmayalım. Vay, elimizde evrimi kafes var. Tersten bir köstebek bırakalım çünkü hatırlayın yıldırımı vardı elinde. Ve yıldırım atamasın diye iksiri bitsin diye attım o köstebeği. Detay bir köstebek yani.
Şimdi kendimize çekebiliriz. İyi güzel. Mesela güçlendirme geldikten sonra işini daha erken bitirebilir kraliyet deviyle. Güzel. Var ya keşke Goblin laneti güçlendirmeselerdi. Ya ben aslında kendimi düşünmek istemiyorum böyle kendim için bencillik yapıp da mezarlık oynuyorum diye Goblin laneti güçlendirilmesin demiyorum bu arada. Bence oyunun mekaniğine karşı. Ne bileyim kartların böyle Goblin'e dönüşmesi falan. Şimdi Pekka'yı bastık ama adam balıkçı atacak, çok bariz bir şey bu. O yüzden balıkçıyı bir şekilde egal etmemiz lazım. Bombacıyı atalım, desteği döndürelim. Sola bir büyücü. Şimdi balıkçı atacak. Kafes atarsak balıkçıyı kendimize çekeriz. Aa harbi yaptık. Bu bayağı kilit bir hamleydi. Bayağı önemliydi. Köstebek, Goblin yıkıcı. O kadar kârdayız ki Goblin yıkıcıyı da bastım. Oraya evrimi iskelet atacak. O yüzden Goblin laneti bırakıyorum. Yok, iskeletleri öldüremiyor. Güçlendirmeden sonra direkt öldürecek yani. Zaten Supercell açıklamasında onu yazmış. İskeletlere karşı bile güçsüzdür diye Goblin laneti. Oo güzel tuttuk orayı. Bakalım dayanabilecek mi adam buradan. Hemen Goblin lanetini bastım. Bu Goblin laneti kalabalık kartlara karşı çok iyi kart ya. Evet arkadaşlar, bugün dengeleme hakkında her şeyi öğrenmiş ve yorumlamış olduk. Tekrar söylüyorum, çekilişe katılmak isterseniz videoya beğeni atıp yoruma I D'nizi bırakıp katılıyorum demeniz yeterli. Evet, kendinize iyi bakın. Her gün on yedide görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.